Haşim abimin selamı var, Ebru ablanın etrafında dolaşmasın dedi.
Gelsene Mehmet, gel! Gel! Merhaba!
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, niye uğramıyorsun?
Bilmem ki, e, yani bana dargınsın sanıyordum.
Niçin?
Orhan'ın yüzünden.
Orhan mı? O benim için bir hiç artık. İnan ki sen benim için daha değerlisin. Gel.
Ben?
Evet sen, Orhan'dan daha değerlisin. Ara beni. Beklerim.
Gelirim. Gelirim Ebru.
Memnun olurum.
Selam, selam. Sana layık değil ama.
Aa, çok kibarsın Mehmet, teşekkür ederim.
Ee, sakın Orhan için geldiğimi sanma.
Biliyorum, zaten öyle gelsen seninle konuşmazdım. Benim arkadaşım, dostum olarak geliyorsun.
O gün bana dargın olmadığını söyledin ya, dünyalar benim oldu. Barışsan Orhan da sevinir.
Asla! Dünya durdukça ondan nefret ederek yaşayacağım. Sen Orhan'dan daha yakınsın bana. Orhan gibi hesaplı değilsin.
Sağ ol. Keşke maksadını söyleseydim.
İnanmazdım ki, pislik atıyor derdim. Çünkü o anlarda sevgi doluydum. Erkeğimi mutlu etmek istiyordum. Oysa şimdi öldürmek istiyorum.
Anne olacaksınız.
İstersen ben babası olurum.
Ne dedin Mehmet?
Yok bir şey. Yok bir şey.
Anne olacaksınız. Hey be! Baba olacağım ulan keçi, baba!
Bakalım seni kabul edecek mi?
Evet demeyen bir sen kaldın Ebru. Babanla Erman'la konuştum.
Tekrar etmene gerek yok. Karar vermedim daha.
Ben verdim. Yanında taşıdığım bir süs köpeği olmak istemiyorum. Yanımdasın, tamam. Erkekler istekle bakıyorlar sana. Beni kıskanıyorlar. Ama ben kadınıma her anlamda sahip olmak isterim.
Söz vermedim sana.
Umut verdin. Neden? Yoksa...
Seni götürmeye geldim.
Neden?
Çocuğumuz.
Senden olduğunu nereden biliyorsun? Evleniyorum. Önemli ve değişik iş adamlarımızdan Haşim Bey'le. Çocuğun babasız doğmayacak.
Oyun bitmedi daha.
Ne istiyorsunuz?
Haşim abim seni istiyor.
Sana çok kısa konuşacağım Gencebay. İki kelime. Çek git.
Gidemem.
Niye? Seviyorsun ve çocuğun. Gene de çek git. Çocuk senin çocuğun. İstersen doğunca geri al.
Yarın gelip Ebru'yu alacağım.
Ölürsün.
Geleceğim.
Ölürsün.
Ölsem de geleceğim. Geleceğim.
Orhan.
Ebru, ben Orhan. Ebru! Ebru! Konuş benimle. Sesini duymak istiyorum. Seni evime karım olarak getireceğim. Çocuğumun anası olarak getireceğim. Sevdiğim olarak. Seni kimseyle paylaşamam Ebru. Zorla da olsa gelip seni alacağım.